Aleyküm. Hayırlı pazarlar. Kurbanlık mı bunlar? Korkuteli hayvan pazarındayız arkadaşlar. Kurbanlıklar pazara gelmiş. Ama la sen bir tek sen mi varsın la? Gel bakalım gel. Nerenin malı bunlar? Akyar'ın. Öyle kesecek malın var mı? Kurbanlık olmayacak. Niye? La oğlum biz şimdi kemikli et yiyeceğiz. İlla kurbanlık mı alacağız?
Ya biz surat yiyeceğiz abi.
Veya mangal yiyeceğiz, Allah Allah.
Deriz canım öyle dedim.
Ufak malın var mı?
Bir tane var abi.
Ama dolu. Ufak ama dolu. Öyle yok. Zayıf yok. Gel bakın. Aga. Erkek mi bunlar? Hepsi erkek. Baskül kaça veriyorum? Pazarlığı var yani. Ben malına göre. He? Seçim sana ait, nasıl yani seçim? Ha, kesim sana ait 65. Helalın var, iyi. Korkuteli hayvan pazarı. Kesim ona ait 65 lira baskül. Beli nasıl Kadir ağam? Açık olmaz. Ağam, biz kurbanlık almayacağız. Bize et yemeye mal lazım. Kurbanlık tamam. Kurbanlık vasfını taşıyan hayvanın fiyatı belli 65. Anladın mı? Problem yok. Kurbanlık alsak problem yok. Ama bize kesimlik mal lazım. Ya sakat değil. Ama normalde kesimlik mal kurbanlıkla aynı olmaz. Kurbanlık vasfını taşıyan hayvanla aynı olmaz.
Enek değil abi bunlar. Annem 2200.
Götürü, götürü, götürü. Kurbanlık olur da.
Ya biz onu evde de o da biri.
Bu gücük ha, haberin var değil mi? Getir bakalım beline.
Açık ha.
Dayı kesimi içinde derken ne yapıyorsun kesiminde? Şimdi kurbanlı tamam, onu bildim. Sen kasaplık var mı sende? Kasap mısın sen? Ha, kesip yüzüyorum.
Bak hele.
Açık, açık, açık abi, açık abi.
Yiyemez.
Ha. Ha, ha.
Hani bu pazarın gerisi nerede?
Yok da gelen yok abi ya.
Ne zaman hızlanacak? 15 gün kaldı ya lan. Kaç mal sattın?
60.
Sattın mı? Maşallah.
Burada değil abi, evde sattı.
Buraya ne zaman geldin?
Buraya geçen hafta salı günü geldik de.
Salı günden beri gündüzler burada mı?
Buradayım da mal zayıfladı abi ya.
Ya bir şey ver, yem ver.
Veriyoruz abi de yattığı yerden abi görmüyor musun? Anasını öldüler. Su yok.
Su yok mu? Nasıl yok la?
Ne abi o çocuklar alışkın değilim alışkın.
E o abi kovala taşı o zaman getir, bir şey getir, yalak getir. Öyle oturduğun yerden oho sen ne isteyin? Ağzına biberon mu isteyin? Bak su var mı burada?
Var canım.
Her yerde su var mı?
Var da abi içmiyor işte çocuklardan içmiyor.
Abi suluk değil, sen kendin suluğunu getir. Her şeyi bizden mi bekleyin? Ayıp ediyorsun ama ha. Koy. Tuvalet var mı? Su var mı? Otel var mı?
Otelde kalmıyorum ben, evime gidiyorum.
İyi tamam. Evine gittiğinde burada sabaha kadar malın güvende mi? O zaman suluğunu getir. Suluğunu getir abi. Doğru mu?
Yani zayıflama sonunda yani.
Abi o zaman sen niye getirmedin suyunu, bize mana buluyorsun?
Mana bulmuyorum. Yani evdeki gibi rahat gezmiyor, yemiyor.
Abi getir, getir. Getir.
Mesela evde istediği yere yatıyor. Kendisi olduğu yer.
Şunu buradan kaldırsan bir şekilde
Ha, erken getirdik yani.
Ne var la pazarda bir bakın. 4 gün 5 gün sonra burası dolar. Full dolar.